Merhabalar. Alin, Lina, Zeynep, Rüya, Mehmet, Ayşe, Fatma, Ali, Veli, Mustafa. Hazır mısınız? Size çok güzel önerilerim var. Sevgili veliler, Nefes teyzeden, Nefesçi Rüya teyzeden hastalandıklarında çocuklarınız için hani burundan konuştuklarında önerilerim olacak. Neler yapacağız? Aslında çocuklarınızın acile götürmeden önce evde yapabileceğiniz şifalandırma yöntemleri var. Ve çok kolay, hemen burunlarının ucundan. Özendirici, ödüllendireceğiniz bir ödül sistemi bularak, işte sevdikleri bir meyve ya da sevdikleri bir aktiviteyle ödüllendirmek kaydıyla burundan nefes alma çalışmaları yaptırmanızı öneriyorum. Burunlarından şifayı sağlayabilmek için çocuklarımıza öncelikle ağızlarını dili tavana yapıştırdıktan sonra kapatıp burundan alıyoruz, omuzlar geriye, alıp tutup burnumuzdan fınkırır gibi boşaltma ve katlanma. Katlanıyoruz, çiçek oluyoruz ve açılıyoruz. Mırıldanarak burundan boşaltıyoruz. Karnımızı kapattık, çiçek olduk. Kelebek olduk, uçuyoruz, havayla dolduk. Boşalttık, kelebek olduk. Bunun sonrasında tek deliği kapatıp aldık, bekledik, boşalttık. Aldık, doldurduk, bekledik, boşalttık. Muazzam bir fark yaratacak ve şifalanmaları çok kolay olacak. Evet, bekçileri biraz sümük akabilir, burunları doluysa buna da hazırlıklı olup peçete bulundurursanız çok fayda göreceksiniz. Çocuklarımızın güzel aromatik yağlarla yakalarına sürüp sanki gül koklar gibi burundan yine ağızlar kapalı, karın, ciğer tamamen dolacak şekilde doldurmalarını, birazcık durmalarını, o balonların pıtır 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 şiştiğini hissetmelerini, sonrasında Kibarca üflemelerine gayret ettirelim. Bunu üç beş ilk birkaç denemeden sonra her çocuğun kendine zorlamadan, sakince, basıncı arttırmadan, tatlı tatlı çalıştırdıktan sonra çevirip burnundan boşaltıp katlayıp sanki hadi hani kutu paketlerden bir şeyler içerler, su içerler ya, aynı şekilde burundan boşaltıp çekmelerini sağlayalım. Çekip mümkünse havada tutabilmelerini. Bunu genelde dört yaştan itibaren çocuklar yapabiliyorlar. Çok da başarılı yapıyorlar. Hatta bir arkadaşımın, kulakları çınlasın, dokuz yaşında oğlu ilk seferde üç topu kaldırmıştı. Annesi iki topu kaldırabilip dokuz on gün sonra üçüncü topu kaldırabilmişti. O yüzden yaş sınırı veremiyorum. Kondisyonları ve akciğer potansiyellerine göre durum değişecektir. Sakin, kibar olmak en önemli noktadır. Peki Triflow yapamayan çocuklarımız ne olacak? Onların akciğer kapasitelerini güçlendirmekte yöntemlerimiz var. Evet, ne yapıyoruz biliyor musunuz? on bir aylık bir bebeği ameliyat ettiğimde mecburen akciğerlerinin açılmasını sağlamak durumundaydım. O yüzden ellerinden tutup yatakta zıplattım. Kollarını sıra sıra havaya kaldırdım ve postural drenaj dediğimiz dizlerimin üzerinde ya da bir kolumun, elimin üzerinde alt kısmından akciğerinin üst kısmına doğru çukurlaştırarak elimi pat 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 drenaj şeklinde salgılarının boşalmasını sağladım. Ve yine trombolinde zıplatmak bütün lenfatik ve vasküler akımını, fasiya dediğimiz ağ dokularını, iletim dokularını hareketlendireceği için çok büyük fayda sağlayacaktır. Şimdi size çok güzel bir oyun göstereceğim postüral drenaja çocuklarınız yanaşmazsa. Çocuklarınızın hani e, el arabası oyunu vardır ya, o şekilde ellerini yere koymasını sağlayın. Hem kol kaslarının gelişmesini de sağlayacaktır. Ayaklarından tutup odada birkaç tur yürümesini bu şekilde sağlarsanız akciğer taban alanındaki baloncukların havalanması ve kanlanmasını güçlendirip sekresyonlarının boşalmasını sağlayacaksınız ve burun kavitesinin içindeki devinim artacağı için savunma sistemleri çok daha güçlü olacaktır. Hatta yakasına küçük aromatik yağlar sürerseniz şahane bir sonuç elde edeceksiniz. Bu şekilde burundan, ağızlar kapalı, burundan nefes alınarak ve burundan nefes verilerek El arabası oyunu oynamanızı öneriyorum. Peki elmaları toplamayacak mıyız? Ne istiyorsunuz? Limon da olabilir, portakal da ya da çocuğunuzun çok sevdiği bir meyve de. Birlikte şu soleus dediğimiz ayak damarlarının güçlü itilmesini ve bütün kan dolaşımını güçlüce ittiren kaslarımızı çalıştırarak, adımlar alarak elmaları topluyoruz. Kollarımızı havaya kaldırarak karşılıklı, hatta güzel bir şarkı açarak evlatlarımızla elmaları toplayarak toraks akciğer kafesinin tamamen açılıp yüzde yirmi daha etkin çalışması, diyafram kasımızın iki yerine on santim çalışmasını sağlarsak da muhteşem bir şey yapmış oluruz. İyileşmeleri için on iki kat gücü onlara sağlayalım. Akciğerlerinizi oluşturan üç yüz milyon baloncuk var. Ve bu baloncukları havalandırdığınız kadar her hastalığı yeneceksiniz. Boşu boşuna iğneler, ilaçlar, kötü kokan şuruplarla uğraşmayalım. Nefesimize sahip çıkalım ve akciğer baloncuklarımızı bu şekilde havalandıralım. Bunun için harika bir oyunum var. Böyle renkli balonları aile büyüklerimizden birisiyle iki kap olarak hazırlıyoruz. Sonrasında burun nefesimizi çalıştırabilmek için burundan akciğerleri doldurup burundan boşaltmak için güçlendirici bir oyun. Renkli balonları doldurduk kabımıza, burnumuzdan doldurduk ciğerimize nefesi. Kim kaç balon üfledi? Var mısınız yarışmaya? Kaçıncı kez de hepsini boşalttı. Başaramadım. Sümükler akabilir, haberiniz olsun. Bir peçete bulundurun. En iyi burnu temizleme, sümükleri boşaltma yöntemi. Annesi, babası, teyzesi boşalabilir sümüklerin. Anlaştık mı? Biraz temizlik gerekebilir. Şifa olsun. İşte eğer bu balonları bu şekilde şişirmezsek, doğru havalandırmazsak ne oluyor biliyor musunuz? Bunları da geçen hafta size bu videoyu çekmek için doldurmuştum. Havalanmayan balonlar böyle büzülüp sönüyor. İster misiniz balonlarınız sönsün? Ben hiç balonlarımın sönmesini istemiyorum. Her gün düzenli akciğer baloncuklarımı havalandırıyorum. Nefesime teşekkür ediyorum. Nefesime sahip çıkıyorum. Hadi siz de çıkın, tamam mı? Aslında çocuklarımızın her zaman burundan nefes alıp burundan nefes vermeleri gerekiyor.
Hastalıklar çok kolay ve kısa bir sürede çocuk bedenlerinde daha hızlı bulgular oluşturuyor. O yüzden doktorlara, çocuk doktoru arkadaşlarıma ya da kulak burun boğaz uzmanı arkadaşlarıma başvurmadan önce evde kendiniz yapabileceğiniz ve sonucu muhteşem değiştirecek nefes çalışmalarını lütfen öncelikle düşünün. Anlattığım bütün çalışmalar hepsi çok büyük fayda sağlayacak.